Olduğuna göre x değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi burada cos tetaları bulabilmek için burayı eksiyle çarpalım. Yani burası eksi kök içinde x eksi iki bin yirmi üç çarpı sinüs teta artı kosinüs teta eşittir eksi bir olacak. Aşağıdaki ifademizi aynen yazıyorum. iki bin yirmi üç çarpı sinüs teta artı kosinüs teta eşittir bir oldu. Şimdi burada bu e, kök ifadelerimiz gitti. Burada iki tane kosinüs tetamız sıfır oldu. Kosinüs tetamız sıfır oldu. Peki kos teta'nın sıfır olduğu açılar nelerdi? Ya pi bölü iki ya da üç pi bölü iki şeklindedir. Şimdi buradan nereye geçiş yapacağız aslında? Taraf tarafa toplamamız gerekecek. Taraf tarafa topladığımız zaman kök içerisinde x eksi iki bin yirmi üç çarpı sinüs teta eksi kosinüs teta eşittir bir olacak. Kök içerisinde x eksi iki bin yirmi üç çarpı sinüs teta artı kosinüs teta eşittir bir olacak. Taraf tarafa toplarsak biz bunları koslar bu sefer gidecek. iki kök içinde x eksi iki bin yirmi üç çarpı sinüs teta eşittir iki olacaktır. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x eksi iki bin yirmi üç çarpı sinüs teta eşittir bir olacaktır. Şimdi buradaki şartlarımız nelerdi? Tetamızın ya pi bölü iki veya pi bölü üç olduğunu, üç pi bölü iki olduğunu biliyoruz. E, üç pi bölü iki olursak sinüsümüz burada ne olacaktır? Eksi bir olacaktır. Buranın da bir yapabilmek için için eksi bir olması gerekecektir. E, hiçbir zaman köklü bir ifade eksi olamayacağı için burada teta'yı üç pi bölü iki olarak almayacağız. Demek ki bizim e, burada sinüs tetamız bir olmalıymış. Demek ki e, kök içerisinde x eksi iki bin yirmi üçün de bir olması gerekiyor. Bunu sağlayan x değerimiz ise iki bin yirmi dört olacaktır. Cevabımız E şıkkıdır.